Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dünya ekonomisinde borçlar her zaman önemli bir yer tutmuştur. Özellikle devletlerin dış borçları ülkelerin ekonomik gücünü ve kırılganlıklarını ortaya koyar. Bazı ülkeler devasa borç rakamlarıyla dikkat çekerken Türkiye'nin bu sıralamadaki yeri de sıkça gündeme geliyor. İşte dünya genelinde en fazla borcu olan on ülke ve bu ülkelerin borç miktarları. Listenin onuncu sırasında İtalya var. İtalya'nın toplam borcu iki nokta seksen bir trilyon dolar. İtalya'yı Kanada takip ediyor. üç nokta sıfır altı trilyon dolar borç ile Kanada listenin dokuzuncu sırasında. Kanada'nın hemen önünde İrlanda var. sekizinci sıradaki İrlanda'nın borç miktarı üç nokta yirmi altı trilyon dolar. Listenin yedinci sırasında Lüksemburg var. Lüksemburg'un borç miktarı üç nokta yetmiş dokuz trilyon dolar. Lüksemburg'u dört nokta yirmi altı trilyon dolar borç ile Hollanda takip ediyor. Hollanda listenin altıncı sırasında. Hollanda'nın hemen önünde Japonya var. beşinci sıradaki Japonya'nın borç miktarı dört nokta kırk üç trilyon dolar. Listenin dördüncü sırasında Almanya var. Almanya'nın borç miktarı altı nokta yetmiş altı trilyon dolar. Geldik ilk üçe. En borçlu ülkeler arasında üçüncü sırada Fransa var. Fransa'nın borç miktarı yedi nokta altmış beş trilyon dolar. Listenin ikinci sırasında Birleşik Krallık var. Birleşik Krallık'ın borç miktarı dokuz nokta altmış beş trilyon dolar. Ve işte listenin zirvesi. Dünyanın en borçlu ülkesi yirmi altı trilyon dolar ile Amerika Birleşik Devletleri. Peki Türkiye bu sıralamada nerede? Türkiye beş yüz milyar dolarlık dış borcu ile dünyanın en borçlu ülkeleri sıralamasında otuzuncu sırada yer alıyor. Dünyanın en borçlu ülkeleri videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.